Merhaba arkadaşlar, Efsane Tarifler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çörek otlu kurabiye yapacağız. Öncelikle yüz elli gram margarin üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta akı, iki yemek kaşığı sirke, bir yemek kaşığı pudra şekeri, bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz ve iki buçuk yemek kaşığı çörek otunu ekliyoruz. Daha sonra bunları güzelce karıştırmaya başlıyoruz. Margarininiz oda sıcaklığında olursa karıştırmanız daha kolay olacaktır. Şimdi yavaş yavaş unumuzu ilave etmeye başlıyoruz. Ununuzu kontrollü bir şekilde eklemeniz gerekiyor. Ben yaklaşık dört buçuk su bardağı un kullandım. Hamurumuz ele yapışmayan bir kıvama geldiğinde hazır olacaktır arkadaşlar. Anlamak için hamurunuzdan bir parça koparıp yuvarladığınızda dağılmıyorsa hamurunuz olmuş demektir. Şimdi hamurumuzdan küçük küçük parçalar alarak yuvarlıyoruz ve yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimizin üzerine yerleştiriyoruz.
Yumurtamızın sarısını üzerine sürmek için ayırmıştım. Yumurta sarısını biraz çoğaltmak için ben bir yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine sürmeye başlıyorum. Kurabiyelerimizi önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırında üzeri kızarıncaya kadar pişireceğiz. Ve kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. Gerçekten efsane bir tadı oluyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.